Ehven-i şerri gündeme getiriyorlar. Ehven-i şer ne demek? Onu söyleyeyim ilk önce. Ehven-i şer kardeşlerim, iki zarar verici durumla karşı karşıya kalındığında daha az zarar olan şeyin tercih edilmesidir. Düşünün, üçüncü şıkkı olmayan, helal yollarının kapandığı, üçüncü şıkkın kurtuluşun olmadığı ve iki şık var önünde. İki haram şey. Birincisi hafif, ikincisi daha büyük. Bu iki şerden en hafifini seçmek ehven-i şer denilir. Kardeşlerim, ehven-i şer akideye taalluk eden bir hüküm değildir. Bakın, ehven-i şer akide, dinin asıllarıyla ilgili bir şey değil. Kur'an, sünnet, icma ve kıyastan sonra ehven-i şer ve buna benzer hükümler gelir. Dolayısıyla bugün oy kullanma, küfür, şirk sözünün olduğu, küfür amellerinin olduğu, Allah'ın haramlarının helal olduğu, helallerinin haram olduğu, her türlü Müslümanların asimilasyon olarak kafir ve müşrik olduğu, deist, ateist olduğu bir dünyada bu politikacılar bunları yaparken senin buna ehven-i şer demen, alemlerin Rabbi olan Allah'ın dini bilmemen, usul ilmini bilmemen ve bunu aynı zamanda dini tağyir, değiştirmek, bozmak anlamına geliyor. Dolayısıyla ehven-i şer asla akideye taalluk etmez. Neye taalluk eder? Muamelat, fıkıh, yani gündelik problemlerle karşılaştığımız olaylarla ilgilidir. Dolayısıyla akidenin asla ama asla taalluk olmayacağını bilmek durumundayız. Bakın kardeşlerim, ehven-i şerrin şartları vardır. Eğer siz ehven-i şerrinin şartlarını bilirseniz siz bu işin akideye taalluk olmadığını göreceksiniz. Zaten alimlerimiz diyorlar ki, bakın tekrar ediyorum. Bakın bu bir iddia değildir. Ümmet icma ile, ümmet icma etmene, selef alimlerimiz, dört mezhep imamı ve dört mezhep imamının tüm muhakkik alimleri, bu bir meydan okumadır. Hiçbir ehven-i şerrayını hiçbir şekilde akideye nispet taalluk etmemişlerdir. Onlar ehven-i şerrini tamamıyla muamelat, yani fıkıh, gündelik karşılaşılan problemlere nispet etmişlerdir. Ve demişlerdir ki ehven-i şerrin şartları vardır. Bir, akideye taalluk etmeyecek. İki, bunun fıkı muamelat kapsamında olacak. Üç, üçüncü tercih, üçüncü şıkkın olmayacak. Helal kapısının kapanacak ve kurtuluş yolu, üçüncü bir kurtuluş yolu olmaması kaidesiyle söylemişler. Ve sonra iki, zarar verici durumla karşı karşıya kalındığında en az zararlı olan şey tercih edilecek ve son olarak da kardeşlerim helal olan yolların kapanmasıdır. Demek ki ehven-i şerrayn akide değilmiş, muamelatla ilgili. Peki ben soruyorum onlara, ey Allah'ın dininden nasip almamış olanlar, siz akideye taalluk olmayan, akidenin hükmü olmayan, akide konusunda hiçbir yetkisi olmayan ehven-i şerraynı nasıl da akideye konusuna taalluk etmek suretiyle bu politikacıları kurtarmanın peşinde olursunuz? Nasıl olur da siz akideyi tanımayarak, akideyi bozmak noktasında Ehven-i şerreni kullanıyorsunuz. Gerçekten inanılacak gibi değil kardeşlerim. Usul ilmine göre ehveni, bakın dikkat edin. Usul ilmine göre, usul ilmine göre Kur'an-ı Kerim'de olan bir hüküm konusunda ehven-i şerranın yetkisi yoktur. Usul ilmine göre sünnette, icmada ve kıyasta bir hüküm varsa ehven-i şerrin konuşma hakkı yoktur, hükmetme hakkı yoktur. Ehven-i şerrin hükmü tamamı ile gündelik problemlerle karşılanan bir problemdir. Örnek verelim ki konu anlaşılsın. Kardeşlerim, büyük bir orman yangını var. Büyük bir orman yangını var ve bu yangın bütün ormanı kasıp kavuracak. Siz deseniz ki ne? Biz bu ormanı kurtarabilmek adına bu ormanın ortasına bir koridor, ağaçların kesilmesi bir koridor açsak ve bu şekilde ateşin önünde engel oluruz derseniz işte bu nedir? Hem ne kadar bu koridorda ağaçlar kesilse de siz bütün ormanı ateşten kurtarmış olursunuz. İşte bu iki şerden en hafifini seçmek demektir. Hatta başka bir örnek vereyim ki anlaşılsın. Zaten bu örnek tarihte de gerçekleşmiş. Hatırlayın, ümmet Müslüman orduları o günün Bizans müşriklerine, onlara savaşa gidiyorlardı. O günün müşrikleri kardeşlerim, Müslüman esirleri kendi kalelerinde kalkan olarak kullanıyorlardı. Müslümanlar mancık, ok atıyorlardı ama o gün esir olan Müslümanları da Müslüman ordusuna karşı kalkan olarak kullanıyorlardı. Sahabe dedi ki, ümmet dedi ki ne oluyor? Şimdi biz ne yapalım? Kardeşlerimiz kalkan olarak kullanıyor. Ama bu aynı zamanda bize büyük bir tehlike saçacak. Eğer biz bu cihadı yapmaz isek, bu kafirleri durdurmazsak onlar bizim ülkelerimizi işgal edecek ve daha fazla Müslümanın ölümüne sebep olacak. Onlar şu niyeti yaptılar. O halde kafirlere karşı savaşın. Onlar mümin esirleri kalkan da olarak kullansalar onlarla savaşın. Çünkü ehven olan o büyük şerri def edip ve bu yöne kafirlere savaşmaktır. İşte bakın bunlar örnekte olduğu gibi, bu örnekte olduğu gibi ehven-i şer muamelatla ilgilidir. Akideyle ilgili değildir. Ben burada bir meydan okuyorum. Ey tarikatçılar, bana tarihin içerisinde hangi alim olursa olsun, hangi muhakkik alim olursa olsun, hangi mezhep imamı olursa olsun, birinin ehven-i şerrayn akidesinin akideye taalluk edip onu örneklendirdiğini bana ispatlayın. Eğer siz bana ispatlarsanız ben sizin seçtiğiniz o dine gireceğim. Bunu başaramayacaklar. Bunu ispatlayamayacaklar. Çünkü birbirinden farklı olan şey hiçbir zaman muhakkik alimler tarafından benzetilmemiştir kardeşler. Dolayısıyla bunu anlattıktan sonra kardeşlerim şunu söyleyelim ki ehven-i şer demek ki neymiş? Oy kullanmaya delil değilmiş. Oy kullanma tamamıyla dedik ya akideyle ilgili. Allah'ın hükümlerinin ters yüz edilmesi, yasaların hiçe sayılması, küfür sözünün olması, küfür amelinin olması budur. Ha birileri çıkıp dese ki ne? Bak bu çok önemli. Birileri çıkıp dese ki ne?
Ya hocam tamam bunlar küfür sözü söylüyor, küfür fiili işliyor ama bunlar inkar etmiyorlar ki. Ha, biz de deriz ki işte bu ehl-i sünnetin görüşü değildir. Bu ehl-i sünnetin görüşü değildir. Bu Murciye'nin, Cehm bin Safvan'ın görüşüdür. Cehm bin Safvan ne demişti? Cehm bin Safvan'ı tanıyan var mı? Cehm bin Safvan İmam Azam Rahimullah tarafından kendi meclisinde ey kafir denilip kendi huzuruna kovulan bir kimsedir. Cehm bin Safvan Cehmiye mezhebinin kurucusudur. O ne diyor? Kişidir küfür sözü de söylese, küfür fiili de işlese, inkar etmediği sürece Müslüman ismini veriyor. Kusura bakmayın. O halde siz ehli sünnetten çıktınız. Çünkü bu ehli sünnetin görüşüdür. Ehli sünnetin akideye taalluk edilen konularda küfür sözü işlemesi, küfür ameli işlemesi, bunun şartları nedir? İkrahtır. Başka hata, unutkanlık, intifal kastediğimiz kastsızlık gibi durumlardır. Bunun dışında başka şartlar yoktur. O halde aklınızı başına alın ve Allah'tan korkun. Allah'ın dinini az bir paya satmayın.